Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz.
In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that every day.
Evet, bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Evde bir günümü çekiyorum. Ben daha yeni uyandığım için alright. Alright.
All right.
Bugün ne yapıyoruz hemen anlatayım. Tozları alıyoruz. Balkonu yıkayabilirsen, yorgun olmazsan, çünkü başım ağrıyor. Grip oldum gibi. Ama çok yorgun olmazsan balkonu yıkayacağız. Bulaşıkları yıkayacağım. Bulaşık makinesini yerleştireceğim. Çamaşırları alıp asacağım. Öyleli. Öyle işte. <laughs> Of, çok konuştuk ya. Hadi kek yapalım. Çok iyi bir şey kurdum şu an. Ama yanda şurada bir şey gözüküyor. Çünkü kurmam çok zor oldu. İdare edin artık. Şu an telefonumu riske atıyorum. Sırf sizin için. Ya sizin için tabii ki de. Yoksa ben evde tek başıma niye böyle bir prodüksiyon çok. Ben burada kendi kendime konuşabilirim ama buraları hızlandıracağım.
Yemek tariflerinden limonlu kek tarifi. Karıştırma kabına 3 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri alarak beyazlaşıncaya
Yumurta nasıl kırılmamalı gibi bir adlı çalışma yaptım şu an. Annemin haberi yok ama olsun. Güzel yaparsam bence herkes yer. Evde inşallah her şey vardır ya. Ey. Ey, şöyle oldu. Ama daha çekeceğiz bir dakika.
Beyazlaşıncaya kadar çırpalım.
Oha. Bayağı bayağı.
Bence oldu yani. Siz görmüyorsunuz çok ama. Neyse. Bence yeterince köpürdü gibi düşünüyorum ben. Bir su bardağı süt. Ya.
Bir limon suyu.
Bir limon suyu mu? Bir limon, bir. Oha. Evet, şimdi bunu bir yere ayırıyorum. Böyle bir limon. Bu nasıl bıçak kesmiyor? Önce bir şöyle. Şuradan bir şarkı açalım ya. Şarkı açarsam ses kısar. Nereye gitmiş? Sana geldim senle gel. Nasılsın aşkına gel. Asla korkma. Çılgın romantik gözü kara. Nasılsın aşkına gel. Nasılsın aşkına gel. Asla korkma. Çılgın romantik gözü kara olsam da her tadı başka. Döküyorum. İnşallah az gelmez yani. Kabuğu rendesi mi? Bir limon, bir limon. Ay ben çöpe attım ya. Yani ben sadece bunu doğruyorum.
Bir su bardağı süt. Bir limon suyu. Bir limon
Bir adet. Allah Allah. Bu nasıl rende ya? Limonda mı sorun var, rendede mi acaba? Aa bak limon sorun.
Keşke önce ben demeseydim. 2,5 su bardağı un. Hocam. Really? Fazla şeker değil mi? Ama ey.
Arkadaşlar şimdi keki fırına koyduk. Göstermek isterim ama gözükmez yani. Hemen ya da göstereyim. Daha yeni koydum. Yani şurada işte. İnşallah olur ya. Vallahi. Yani böyle tadına baktığımda biraz fazla şekerli geldi. Sonra götürürken de fazla mı sıvı olmuş diye baktım bir de. Allah hiçbir şey umursamadım, koydum. İnşallah limon tadı, limon gelir yani tadı. Az olmamıştır inşallah limon. Neyse şimdi şöyle makineye yerleştireceğim. Çünkü şurası çok kötü. Öyle. Evet arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim keki. Görüyorsunuzdur inşallah. Evet. Şimdi biraz soğumasını bekliyorum. Aslında 45 dakika diyordu. Ben 10 dakika falan erken kapattım. Çünkü ben 170 derece diyordu. Ben biraz daha 190 derecede yaptım. Bir de onunki önden ısıtmalıydı. Aslında benim daha çok ısıtmam gerekiyordu ama böyle çok yanmış gibi falan hissettim ben. Bir de içine çubukla baktım böyle. Pişmiş gibi de geldi. İnşallah çiğ değildir. Ondan korkuyorum. Şimdi biraz soğusun. Arkadaşlar ben zar zor da olsa şöyle kabından çıkardım. Tada! Bir şey aldım artık, böyle kestim. Yorumunu yapacağız şimdi. Nasıl olmuş? Güzel olmuş bu arada. Cidden yani içi yumuşacık böyle. Şöyle göstermek isterdim de bir tane daha yemeyeceğim. Çünkü tokum. Ama kahveyle yerim. Yani bayağı yumuşak cidden. İçi falan nice. Ama şöyle bir şey var.
Siz yani mesela limonlu ya, çok limon tadı gelmiyor ya. Ben ona üzüldüm yani. Çok tatlı, çok sıvı demiştim. Yo, ideal bu arada. Tatlılığı da falan iyi. Ya limon kabuğunu limon kabuğu. Limon ya limon kabuğu. Ya limon kabuğu tam. Ya limon kabuğu ya limon ne ya söyleyemiyorum. <laughs> Limon kabuğunu biraz daha böyle fazla katsaydım ya da bir yarım daha limon şey yapsaydım, suyunu çıkarsaydım belki daha güzel limon tadı gelebilirdi. Ama öyle çok mu limonlu olurdu, çok mu böyle bozardı tadı, onu bilmiyorum. Ama yani genel olarak güzel, bayağı güzel. Beklediğimden iyi mi? İyi. Beklediğimden bayağı iyi çıktı bu arada. Elimi de yaksam çıkarmaya çalışırken. Evet, şimdi şöyle kapatıyoruz. Böyle. Arkadaşlar ben bayağı bir zaman geçti videoyu kapattıktan sonra. Kaçta açtım hiçbir fikrim yok bu arada. Ama geçti işte bir 2-3 saat falan. Şu an saat tam 6. Evet. Neler yaptım hemen onu anlatayım. Çok yoruldum, pardon. <laughs> Tozları aldım, bulaşıkları yıkadım. Bulaşıklar çok yordu beni. Sonra bulaşıkları yıkadım, tozları aldım. Süpürge şu an çalışıyor. Çamaşırlık bir şey yokmuş. Balkonu sildim. Yıkamadım. Yıkasam çok uğraşırdım. Gerek yok. Şimdi kahve yapıyorum. Bugün Allah'ın izniyle dışarı çıkarım inşallah. Çıktığımda çekerim. Şimdi kahve yapıyorum.
Alo. Alo.
Evet arkadaşlar, biz şimdi çok ani açtım ama biz çıktık işte. Ay! Elif ya!
Arkadaki çocukları gördün mü?
Kanka salak mısın sen ya?
Gülcan, Nisa gel mahalleye git, geliyoruz. Hadi çabuk ol.
Köpek varmış yanında, bu bağırınca ben de korktum.
Kanka biz şu an daha...
Evet arkadaşlar, şimdi biz gidiyoruz. Yaptığım kekten Elif ayısı 2 tane yedi.
Para da al.
Annem falan da beğendi.
Hadi bay bay.
Şımardım.
Allah aşkına korktuğun yere bakacağım. Şu kapat şu videoyu.
Hayır.
Şu mu kanka? Bunun şarkının adı lazım ya.
Nisa'yı bekliyoruz.
Bu mu?
Evet.
Elif zaten bir günde tok olsan şaşırırım ama.
Acıktım.
Güzel koktu ya.
Öyle ay Nisa. Çıkın Nisa'mı çekeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Vlog mu çekiyorum yine?
Gene bu evet.
Gene ben. Ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz.
Biraz uzağıma dur ya. Bu yakın ya bu telefon. Call me if you check. Evet.
Bana terlik giydirdiler kendileri terlik giymiş diye.
Ne alakası var ya?
Yoksa. Kanka bütün süslerim çıktı, kayboldu. Bunun hesabını ödeyeceksiniz mahalledeki çocuklar. Sonra görüşeceğiz.
Saçını kestirmiş arkadaşlar. Siz yorumlara yazın nasıl olmuş.
Evet.
<laughs> Elif.
Bu ikisi de <laughs>
Göze bak. Kanka fit check yapacağız, gelin.
bizi bekleyin.
Ya yakınlaşayım bir durun. Evet Elif. Bize kombinini göster. Arkada abla var ama.
Şuraya.
Ya ben göstereyim. Terlik, gri eşofman, üst, terlik.
Ama bize bakıyor.
Ya kanka çekmeyin.
<laughs> Gözünü seveyim. Sen niye pantolon giydin?
Canım istedi.
<laughs>
Gülcan araba çarpmasın buraya gel.
Aa, ilk aşk.
Kanka aşkınızı başka yerde yaşar mısınız? <laughs> Biraz fazla yüksek sesle konuşun da.
Ya amına koyayım bak ben var ya doğduğumdan beri bu kiralık aşk mıdır nedir sürekli TV'de ya.
TV.
Yani işte televizyonda. Anladınız siz arkadaşlar.
Evet Gülcan kombinini göster.
Siz de en sevdiğiniz filmi yorumlara yazmayı unutmayın.
Böyle işte kanka ya.
Siz de beni çekin. Arkadaşlar kimse seni duymadı bu arada.
Bir şey olmaz, onlar beni duyar.
Evet.
Dur araba geçsin.
Onlara limon kek getirdim. Kendim yaptım biliyorsunuz, çektim.
Çok hamarat bir bacı olduğu için böyle kombini.
Evet kombin terlik. Sonra
Kombinler Zara'dan. Bana bahset aşkım paradan.
hiç bilmiyorum şarkıyı.
<laughs> Salak yürü. Evet bunlar da
Ya senin götüne sokayım ben o keki.
evet kurtardım onu ölümden.
Ne bakıyorsun? Kombinim 100.000. <laughs> Öyle bir şeyler. Evet. Terlik süslerime kaç puan? Yorumlara yazın.
Terlik süslerine 8. <laughs> Benim terliğim sadeliği şaka mı?
Makyajım nasıl olmuş? Hiç makyaj yok. Tek maskara ve allık var.
Güzel abi. <laughs>
Alacak mısın bunu? Götüme mi sokacağım?
Biliyorum.
Ben ne yapayım onu?
Hadi gömüşürüz. Ver bisiklet.
Hı hı. Aa ne küfür ediyorsun? Evet ablacığım. Görüşürüz. Başım ağrıdığı için eve erken gidiyorum arkadaşlar. Araba sesi.
Araba iyi de abla o kadar alçak ki o koltuk şöyle gidiyor yani.
Hayır.
Buna babası çağırmış şunu. Şunu da şarj az eve gidiyor. Bu
Götünü yerim, hadi siktir git.
Ama döverim bak.
Beni dövecekmiş arkadaşlar. Ben onu döverim.
Videoyu atmazsa seni lan. Eylül küfür edip durma ya.
Aa, biple.
Bip.
Bip.
Kesin ağzıyla koyuyor.
Bip.
Bip. Yok, üşeniyorum o yüzden.
Bip bip. Senin ben alan...
O zaman senin ben Bu da bip diyor. Kanka beni şurada çek. Mutluluk denince akla Begüm geliyor.
Aa, salak.
Kanka bak, mutluluk denilince akla Begüm.
Salak. Oğlum ne yaşıyorsun lan?
Kaçırıyorum.
Lan ne yaşıyorsun?
Ben kaçıyorum. Sapık. Eylül bak, oralara bir şeyler koymak zorunda kalıyorum. Editimi zorlama.
Kanka şey koy, emoji koy bir tane. Mesela dur ben de
Hadi bye. Ya.
Dur şaka.
Hadi siktir indir açık. Tamam kapat. Bye.